Ha, tok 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 tok. Sen de yala.
Oo, sen de yala.
Gel gel yala, çok güzel. <laughs> Aferin Rafi. Babanın zayıf noktasını bulduk.
Vallahi boşa boşa aslan Rafi demiyorlar.
Öyle mi? Al sen de yala. <laughs>
Ne oldu? Gidiyorlar mı?
Evet baba, çok yakında gidiyorlar. Hallediyorum yani. Mr. Karatasi.
Ne o? Baban limon sevmiyor mu?
Sevmiyor.
Yeme şunu! Hadi siz dükkana gidin, ben de geliyorum. Hadi.
Sen niye gidiyorsun Kudret? Bırak çocuğu yapsın işini.
O işini yapmadığı için gidiyorum zaten.
Ben işimi yapıyorum baba.
Hani para? Hani para? Emekli ikramiyem gelene kadar patron benim. Hadi gidin.
Peki patron. Yürü Rafi.
Havari.
Havari amca, havari.
Tombili. Tombili.
Efendim?
Lete çay.
Çay mı?
Çay.
Ah be, keşke benim babamın da gıcık olduğu bir turunçgil olsaydı.
Rafi, baban da iyice alıştı oraya oturup çay istemeye.
Alışır tabii. Rafi Efendi adama o kadar çok yalan söylemiş ki adam dükkanı kendinin zannediyor. Ama önemli değil. Ben şimdi hallederim. Selamünaleyküm.
Toka, toka, toka. Toka, usinikate.
Eşki çok güzel.
Toka, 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 usinikate. Rafi, siwezi mkaka. Funga mabegi yako tuondoke.
Gel buraya, tadına bak. Ne dedi Rafi, ne dedi?
Bu şartlarda burada kalamazmış.
Aman ne güzel, işte C vitamininin faydaları. <laughs>
Şimdi baban Kenya'ya mı gidiyor yani?
Evet.
Sevinsene oğlum, ne güzel kurtuluyorsun işte. Darısı senin başına desene.
Hayır, kurtulamadım. Çünkü baba beni de götürüyormuş.
Ne?
Kudret, dükkanda çocuğa bağırma olur mu? Bırak rahat rahat çalışsın.
Sen onun ben bağırmadan ne zaman iş yaptığını gördün, ha? Bahriye, emaneti ver.
Toka baba, usisogele. Tunu, inuka, funga mabegi tuondoke.
Saçmalama Rafi. Kadir Bey köfte salonunu terk edip Kenya'ya dönemezsin. Müessesemizi yarı yolda bırakamazsın.
Evet kardeşim ya. Git babana karşı çık. İsyan et, gelmiyorum de.
Diyeceğim de ama işe yaramaz ki.
Biz seni bırakmayız abicim. Biz seninle artık etle tırnak olduk. Değil mi patron?
Evet, biz seni bırakmayız. Git konuş babanla, ikna et onu.
Tamam da ama nasıl ikna edeceğim ya?
Dünyadaki en etkili ikna yöntemi non-stop durmadan konuşmaktır. Ha babam konuşacaksın ama öyle saçma sapan laflar etmeyeceksin. Aklı başında laflar edeceksin. Ya oğlum sen kaç aydır benim yanımdasın, bir şey öğrenmedin mi sen benden?
İyi tamam ben gidip konuşayım.
Hadi, hadi.
Hadi kardeşim.
Hadi bakalım.
Bu ne? Etraf pislik içinde. Daha temizlik yapılmadı mı?
Hallederiz baba. Dombili koş süpürgeyi kap gel şuraları bir süpür bakalım.
Dur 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 Dombili. Sen mutfağın işinin başına. Hadi. Buraları sen temizleyeceksin.
Ben mi?
Evet sen. Bir tane toz görürsen sonra bozuşuruz.
Peki baba.
Olmadı orası. Bak orada çöp kalmış. Onu da süpür.
Peki baba.
Paspas var değil mi?
Var tabii baba.
Sonra da bir paspas atarsın.
Atarım baba.
Restoranlar çok temiz olmalı. Ben gittiğim restoranlarda temizliğe önem veririm. Temizlik önemlidir. Hasan,
Buyur Kudret amca.
köfteleri düzelttin mi?
Düzelttim Kudret amca.
Aferin. Biraz para kazanalım da Kadir Efendi görsün bakalım. Köfteci nasıl işletilir?
Baba, bitti, artık oturabilir miyim?
Olmaz öyle şey. Daha yeni başladık. Şimdi doğru mutfağa. Mutfak tertemiz olacak.
Ama baba, mutfak Hasan'ın bölgesi.
Hasan köfte yapıyor. Doğru mutfağa. Sonra da tuvaletler var.
Peki baba. Ah baba, tuvaletleri de temizledim baba. Dükkanda tek bir mikrop, tek bir amip, tek bir zararlı bakteri, tek bir mikroorganizma kalmadı yani. Her taraf tertemiz oldu. Bu yılki en hijyenik köfteci ödülüne başvurabiliriz yani.
Zevzeklik etme. Elini yüzünü yıka, temiz bir önlük giy, işinin başına geç.
Önlük mü?
Evet. Rafi ile birlikte garsonluk yapacaksın.
Garsonluk mu?
Evet.
Korkma Kadir abi. Rafi Kenya'ya gidince Kudret amca yanına birini alacak.
Şşt, garson.
Efendim baba.
Baba değil, baba değil. Kimin ne olduğunu öğrenemedin mi daha?
Efendim patron.
Boş boş durma. Masaların tozunu al bakayım.
Daha yeni sildim baba. Aa, patron.
İtiraz etme bana.
Peki patron.
Patron.
Efendim.
Ben düşündüm, taşındım da babamla birlikte Kenya dönmeye karar verdim.
Helal sana Rafi. Yapma be Rafi. Ciddi misin?
Evet. En iyisi bu olacak. Gitmezsem baba çok üzülecek.
Olmaz Rafi. Gidemezsin.
Sen karışma. Çocuk babasına saygı gösteriyor. Sen de öğrensen iyi olur.
Uçak bu akşam Kudret amca. En iyisi ben gidip hazırlanayım.
Peki çocuğum. Bu hayat senin hayatın. En doğru kararı sen verirsin.
Şu cümleyi bir kere bana kurmadı be.
Akşam gitmeden görüşürüz Tommy.
Ya süt olan çok özleyeceğiz seni be kardeşim ya.
Evde görüşürüz Kudret Bey amca.
Görüşürüz oğlum.
Görüşürüz patron.
Patron, camlar çok kirli. Ben onları bir silivereyim şeydeyim.
Hayret. Nasıl oldu da kendi başına yararlı bir iş düşündün?
Olmaz Rafi. Gidemezsin, izin vermiyorum. Sen gidersen, o giderse kim yapacak bu garsonluğu? He?
Vallahi bilmiyorum patron.
Olmaz. Ben şimdi konuşurum babanla, ikna ederim onu, izin verir.
Ya ben konuştum işte ama dinlemiyor.
Nasıl konuştun? Kaç dakika konuştun?
10 dakika konuştum işte.
10 dakika. 10 dakika konuşmayla olur mu? 10 dakikada insan ikna olur mu ha? Ne haber anne?
İyiyim aslan evladım.
Kaç saat var uçağınızın kalkmasına?
Vallahi 5-6 saat var.
5-6 saat. İyi iyi, yeter de artar bile. Babanın adı neydi?
Karatasi.
Karatasi. Karatasi. Mr. Karatasi, duydum ki siz Rafi'yi Kenya'ya götürecekmişsiniz.
Ama sen anlamaz ki, Türkçe bilmiyor.
Olsun, hallederiz. Ben her milletten insanı Türkçe olarak ikna edebilirim. Mr. Karatasi, Rafi'yi Kenya'ya götürecekmişsiniz. Götüreceksiniz de ne yapacaksınız? Turşusunu mu kuracaksınız? Bundan turşu murşu olmaz ki. <laughs> Bundan zaten hiçbir şey olmaz. Şimdi götüreceksiniz bunu Kenya'ya, size yük olacak durduk yerde. Günde 8 öğün yemek yiyecek, elektrik harcayacak, su harcayacak. Böyle miskin miskin oturup sinirinizi bozacak. Halbuki bırakın burada kalsın. Burada iyi kötü bir işi var. Rafi artık Türkiye'ye alıştı. Kenya'da yapamaz o. İstanbul'dan sonra Nairobi ona 18 numara küçük gelir. Yo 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 bir şey söylemeyin. Hem ne demişler? Boğulacaksan büyük denizde boğul. Artık Türkiye'de ekonomik dengeler yerli yerine oturmaya başladı. Çok yakında dükkanda işler açıldı, açılacak. Açıldı, açılacak. Hem Rafi burada kalırsa size daha büyük bir faydası dokunur. Ayda size 5-6 milyar lira para yollayabilir.
O kadar yollayamam.
Sussana sen Rafi. Sanki baban ne dediğimi anlıyor mu oğlum?
Tamam tamam.
Ne diyordum efendim? Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nden kopmuş olabilir. Ama ligde aslanlar gibi mücadele ediyoruz. Aslında Olimpik Lyon maçında çok çok iyi oynadık ama bizi mahveden o son uzatma dakikaları oldu. Zaten bu uzatma dakikaları niye var bir türlü anlamıyorum. Niye uzatıyorsun kardeşim? Futbol dediğin 90 dakikadır. Madem 1-2 dakika uzatacaksın, şunu devrenin başına koy. Tam maç bitmek üzere galibiz diye sevinirken birden bir gol yiyorsun, bütün moralin bozuluyor. Olmuyor yani kardeşim, olmuyor.
Anneciğim, sevgili oğlunuz ve saygıdeğer kocam neler anlatıyor acaba?
Ne bileyim konuşuyor işte.
Hulya, lütfen susar mısın sen?
Özür dilerim kocacığım. Sizden de oğlunuzun sözünü kestiğim için özür dilerim anneciğim.
Buyurun kahveniz.
Neyse, ne diyorduk efendim? Siz durun, siz durun lütfen bir şey söylemeyin, ben konuşuyorum. Siz hiç merak etmeyin. Biz Rafi'ye gerçekten çok iyi bakarız. Siz 10 sene sonra yine bizi ziyarete gelirsiniz, kontrol edersiniz. Belki Rafi'yi burada bir Türk kızıyla bile evlendiririz. 10 sene sonra geldiğinizde direkt olarak torunlarınızı seversiniz. Gerçi bunu kim alır bilemiyorum ama şu tipe bakın. <laughs> Kulağında küpesi, saçlar çalı süpürgesi gibi. Neyse artık birini bulacağız. Efendim, Rafi aslında gerçekten iyi eğitim görmüş bir çocuk. Dükkanda benim çok işime yarıyor. Bununla birlikte Mr. Karatasi bu Rafi'yi Kenya'ya götürseniz bile onu orada tutamazsınız. O günün birinde mutlaka Türkiye'ye kaçıp geri döner. Çünkü bu köftehor Kadir Bey köfte salonundan kazanacağı paraların kokusunu almış bir adamdır. Hem sanmayın ki babam sonsuza dek o dükkanın başında duracak. Günün birinde mutlaka gidecek. İşte o zaman patron yine ben olacağım. Ve o zaman Rafi'yi paraya boğacağım.
Sahi mi?
Tabii ki değil. Ayrıca her türlü sosyal hakkı...
Inatosha. Tunu, Rafi, inuka tuweze Tunu.
Bir dakika ya. Nereye? Bir dakika bırakmam. Bir dakika ya. Bir dakika. Bir dakika. Bak şimdi biz bir gün emlakçıda Rafi'yle oturuyoruz.
Inatosha, inatosha. Ah, unataka kukaa kaa.
Bak Rafi'yle oturuyoruz. Bir tane müşteri geldi. O müşteriyle biz çok iyi anlaştık. <laughs> Oh be. Gördün mü Rafi? Baban Kenyalı ama onu bile ikna ettim.
Sağ ol patron, sağ ol.
Şimdi sen hemen ortalıktan kaybol. Baban her an fikrini değiştirebilir. Fırla!
Tamam, tamam.
Ah, sevgili oğlunuz ve biricik kocam gelmiş olmalı. Hoş geldin evimin erkeği.
Hülya, sen niye böyle giyindin? Bir yere mi gidiyoruz yoksa?
Hayır Kadir'cim, sadece sana olan saygımdan.
Bana olan saygından mı?
Tabii dolaylı olarak da annene. Seni ve onu mutlu etmek benim en büyük görevim kocacığım.
Anlıyorum karıcığım.
Bahriye, söyle şunlara cımlı cumlu konuşmasınlar.
Tamam tamam. Hülya kızım hadi sofrayı hazırlayalım.
Anneciğim siz zahmet etmeyin lütfen. Ben varken size sofra hazırlamak düşmez. Lütfen siz oturun, ben size hizmet edeyim. Lütfen, lütfen, lütfen.
La havle ve la.
Bir tabak daha ister misiniz anneciğim?
Çok teşekkür ederim, sağ ol kızım.
Anneciğim olur mu? Bu yemeği ben sizin için yaptım. Lütfen verir misiniz tabağınızı?
Ben de istiyorum anne.
Aa Ceren'cim, önce sen bir oğul sahibi ol. Sonra onu evlendir. Üçüncü tabağı hak et, sonra.
Verin çocuğa yesin.
Peki baba. Ver Ceren'cim tabağını. Kadir'cim yemeğini bitir, sana da yemek koyayım.
Hı, sağ ol ya, ben doydum.
Yoksa yaptığım yemeği beğenmedin mi?
Yok canım, olur mu öyle şey, beğendim tabii.
Beğenmedim, beğenmedin biliyorum. Özür dilerim anneciğim. Yarın mutlaka kocamın daha çok beğeneceği bir yemek yapacağım.
Anne sen niye oturmuyorsun?
Aa, kızım olur mu? Burada dedem var, babaannem var. Yani onlar yemeğini bitirmeden ben nasıl otururum, değil mi anne?
Otursana ya. Despot muyuz biz?
Hayır babacığım, böyle bir saygısızlık edemem.
Bir şey mi dedin sen bu kıza?
Ben bir şey demedim. Semra dedi.
Kim bu Semra ya?
Valla Bahriye Hanım'ın eli senden daha maşalı galiba Kudret abi. Baksana muma çevirmiş gelini.
Onun bir şey yaptığı yok. Semra diye biri var. Her şeyi o yapıyor.
Aa, şu televizyondaki kaynana mı?
Evet Müjgan abla, ben onun söylediklerine harfiyen katılıyorum.
Aa, Hülya senin başına bir şey mi düştü acaba?
Hayır Müjgan abla, normali bu. Kadir'ciğim bir isteğin var mı? Ayaklarını yıkayayım mı?
Ne diyorsun Hülya?
Aa, çok mu tuhaf Kadir'ciğim? Anneni o ayakları en güzel sabunlarla yıkayıp en güzel kremleri sürerek büyüttü. Şimdi gelini bakmasında çürütsün mü oğlunun ayaklarını?
Ay ben çok daraldım. Gidip elimi yüzümü bir yıkayayım.
Tabii anneciğim, ben de havlunuzu hazırlayayım.
Biliyor musunuz, benim rahmetli kaynanam da böyle tuhaf şeyler isterdi ama çok şükür hiçbirini yapmadım.
<laughs> Keşke yapsaydın hayatım. Belki o zaman senin de bir araban olurdu. <laughs>
Kusura bakma ama bu cümleyi kaldıramayacağım artık Sinan.
Ama Müjgan...
Herkese iyi akşamlar.
Yanlış anladın hayatım, ben şey...
Hay Allah. Ben de gideyim bari. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kadir al oradan süpürgeyi. Kapının önünü süpür. Her taraf yaprak dolmuş. Ya her şeyi ben mi söyleyeceğim?
Baba evden beraber geliyoruz. Aynı anda gördük yaprakları.
Ben söylemezsem süpürmezsin. Ayrıca görmezsin bile.
Kadir, hatırlarsan Ramazan ayında verdiğin bir çiğ köfte sözü vardı. Ne zaman yiyoruz çiğ köfteyi?
Tamam bacanak. Hallederiz. Bir ara yeriz. Görüyorsun işte babam göz açtırmıyor.
Hangi ara?
Söz. Babam gitsin çiğ köfte partisi vereceğim.
Yani hiç yiyemeyeceğiz o köfteyi, öyle mi?
Ya entel bacanak, bir de sen bozmasana benim moralimi. Zaten yeteri kadar bozuk. Benim babamı buradan yollamanın bir yolunu bulmam lazım. Yani 10 milyar.
Merhaba.
Oh, merhaba Sinan abi, hoş geldin. Buyur geç otur. Rafi, oğlum bir servis aç.
Yok yok, yemek yemeyeceğim. Kudret abi yok mu?
Yok abi, camiye kadar gitti.
Hadi ya.
Ne o Sinan Bey? Sizi biraz kederli görüyorum.
Hiç sorma Tankut.
Sorun ne? Kadın mı, para mı?
İkisi de.